Bugün popüler bir konudan forged kol ve pistondan bahsedeceğiz ve aynı zamanda neden orijinal kol ve pistondan daha dayanıklı olduğunu da konuşacağız. Eğer beni ilk defa izliyorsanız bu gibi videoları kaçırmamak için abone ol butonuna basıp çanı açabilirsiniz. Modifiye camiasında olup da forged kol, forged piston gibi terimleri duymayanınız yoktur herhalde. Tamam ama bu meret tam olarak ne işe yarıyor? Kullandığımız araçlarda kol ya da piston yok mu da biz bunların yerine başka bir şey takmaya çalışıyoruz? Şimdi her şeyden önce forget, forged ya da doğru telaffuzuyla forged ne demek? Öncelikle bunu bir aradan çıkaralım. Forget ya da forged İngilizce kökenli bir sözcük ve Türkçe'ye çevirdiğimizde dövme anlamına geliyor. Yani o kola yapılan dövme değil. Yüksek ısıdaki metalin bir alet ile güç uygulanarak şekil almasına dövme denir. Yani dövme metallere bir şekil verme yöntemidir. Ayrıca döküm denilen başka bir metal işleme süreci daha vardır ve bunda dövme gibi metal vurularak ya da sıkıştırılarak şekillendirilmez. Bunun yerine metal daha fazla ısıtılarak katı halinden sıvı haline dönüştürülür ve istenilen şekil için yapılmış özel kalıplara dökülür. Ve hemen ardından da soğutularak istenilen şekil elde edilmiş olur. Yani buzdolabınızın buzluğundaki suyu üstüne döküp de dondurup ondan sonra çıkarttığınız buz kalıplarından farklı bir yöntem değil. Yani bildiğiniz adı gibi dökülerek yapılan bir yöntem. Peki bu iki yöntemden hangisi daha dayanıklı? Dövme yönteminde uygulanan kuvvet ile metal sıkışarak şekil alır ve bu yüzden de normal halinden çok daha yüksek bir yoğunluğa ulaşır. Döküm yönteminde ise sıvı metal kaplara serbest bir şekilde döküldüğünden herhangi bir sıkıştırmaya maruz kalmaz. Dolayısıyla aynı hacimlere sahip iki metal parçadan dövme yöntemiyle ya da popüler ismiyle forget yöntemiyle üretilen parça diğerinden çok daha sağlam olacaktır. Şimdi gelelim bu yöntemlerin bizim konumuzla olan alakasına. Otomobil üreticileri maliyetleri düşük tutabilmek adına kol ve piston gibi motor parçalarını genellikle döküm yöntemiyle üretir. Zaten döküm parçaları da günümüz otomobillerin ürettiği yüz yüz elli beygir gibi güç rakamları için oldukça yeterlidir. Ancak bizim gibi kafası kırık insanlar yüz beygir üreten dört silindirli motorlardan beş yüz beygir almak isteyince ortalık karışmaya başlıyor. Çünkü çok daha düşük güçler için tasarlanmış kol ve pistonların sırtına kaldıramayacağı yükler yükleyince bu parçalar oluşan strese dayanamayıp ya kırılıyor ya kopuyor ya da blokta bir delik açıp dış dünyaya merhaba diyor. İşte tüm bu kaos yaşanmasın diye performans parçaları üreticileri her güce uygun forged kol ve piston üretiyor. Bizler de yapacağımız projedeki hedef güce uygun kol ve pistonları seçerek motorun güvenli bir şekilde talep edilen gücü üretmesini sağlıyoruz. Peki forged kollar ve pistonlar ne kadar güce dayanır? Öncelikle her forged kol ve piston aynı miktarda güce dayanım göstermez. Hepsinin farklı farklı kullanım alanları vardır. Mesela benim kendi aracım Audi B dördümde kullanacağım kollar Integrated Engineering tarafından üretilmiş ve kol başına yüz elli ile iki yüz beygir arasında bir dayanım sağladığı söyleniyor. Yani kaba bir hesapla dört silindir bir motorda yaklaşık yedi yüz beygir güce kadar çıkabileceğiniz anlamına geliyor bu. Ancak aynı firmanın ürettiği Tuscan serisi başka bir kol grubu da var. Bu kollarda ise yaklaşık bin beygire kadar çıkılabildiği söyleniyor dört silindirde. Yani kol başına yaklaşık iki yüz elli ile üç yüz beygir arasında bir dayanım sağlıyor demektir. Ve bu iki örnekte de gördüğünüz gibi ihtiyacınıza göre bir kol seçmeniz gerekiyor. Buna göre de zaten maliyet değişiyor. Atıyorum Tuscan normal benim kullandığım kollardan çok daha pahalı. Çünkü çok daha yüksek güçlere dayanıyor. Fazla kafanızı bulandırmadan özetleyecek olursam forged kol ve pistonlar yüksek stres seviyelerine dayanabildikleri için motorunuzdan çok daha yüksek güçler elde etmenizi sağlarlar. Forged kol ve piston hakkında merak ettiğiniz başka şeyler de olursa yorumlara yazın, mümkün mertebe sizi cevaplamaya çalışacağım. Ve bu videoluk da bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Oğuz Kaçar.